Evet arkadaşlar, biraz dinlendikten sonra yola devam. Bu sefer aşağı iniyoruz. Yüzyıllardır medeniyetlerin
hangi yere ait olduğu belli. Ya Doğu Roma ya Cenevizler ya da korsanlar. Ama
korsan kale yapmaz. Korsan adam kale yapmaz.
Korsan gezicidir ya.
Korsan tutup da buraya mal varlığı yapmaz. Buraya şey yapar, talan eder bunları.
Evet.
Korsanları kaç tane adam bulmamış bu kadar yeri talan edebiliyor ya. Nereye biliyorlar bunları böyle?
Oğlum adamlar ıslak yapıyor ya.
Sızma mı yapacak amına koyayım? Korsan buraya geçti. Abi bunlar ne ama? Bu ağaç ne ağacı ya? Ha kanka?
Oğlum o ya.
He?
Kavak ağacı o.
Bu nasıl kavak ağacı ya? Böyle bir kavak ağacı olmaz abi. Çok güzel bir ağaç bu. Aslında bu kalınlaşsa var ya, müthiş tahta çıkar bundan. Tam çadırlık ağaç.
Buradan da gidiliyor.
Abi o taraftan gitmememiz lazım. Oradan gitmememiz lazım. Orası uçuruma çıkıyor. Burası alana gelir. Bu.
Yan
He?
Şeyin altından geçiyor. Yan tarafında yer var.
Eldiven kalıntısı, burada çalışma mı olmuş? Yukarı çıkmak daha kolay. Böyle yerlerde yeni bir şey öğrendim. Yukarı çıkmak daha kolay, aşağı inmek zor. Tarihin adam buradan bakmıştır aşağıya lan. Yani neler olmuştur burada, ne hayatlar geçmiştir. Ne aşklar dönmüştür. Ne şiirler yazılmıştır. Birbirini çekememezlik olmuştur burada, adama söyle. Burada birbirini çek...
Dedikodu dönmüştür burada.
Ne dedikodular dönmüştür. Yavaş yavaş iniyoruz. Ama benim her yer, ben kesinlikle bir banyo yapmam lazım. İçim içim kaşınıyor.
Ne taşı bu?
Kemik taşı. Nereye gideceğiz buradan? Bu şekilde mi? Düz mü?
Hakan buradan da gel baba. Aşağı doğru iniyor amına koyayım ya.
Hadi gidelim. Vay be, sıcak iyice artmış durumda.
Yani Türkiye'de daha bulunmadık envai çeşit medeniyetler ülkesi değil mi Türkiye şu an? En çok medeniyetin yaşandığı yerlerden.
Medeniyete kalabalık ya. Kaç medeniyete ev sahipliği yapmış.
Nereden nereye ineceğimizi biz bile bilmiyoruz yani.
Aman abi geldiğimiz yolu geri gidemiyoruz.
Nasıl kim? Ay düşüyordum. Geldiğimiz yolu harbiden geri gidemiyoruz ha. Şu an farklı yerden iniyoruz. Daha bizim burada gördüklerimiz belki de buranın %1'i bile değildir.
İki var ya.
He?
İki. O amına koydum dur be.
Ay pardon. Pardon kanka.
Götüme mi çıktı amına koyayım ya?
Oğlum yeni bir medeniyet kurduk da bana burası ki.
Sikerim medeniyetine.
<laughs>
Habire mi çıkıyoruz amına koyayım?
Hakan nereye soktun bizi? Amına koydum orası gene düzdü.
Hakan bu şunları takip ediyorum da. Bu şunlar nereye gitti bilmiyorum.
Ay götüme bir şey battı. Ay. Nereye iniyoruz amına? Siktir, götünden kamera açısı gözükmüyor.
Götümü çek amına koyayım götümü. Amına koyayım.
Yol aç ha. İyi. Abin rahat bir şekilde çıksın. Ya Şar Kalesi dedikleri yer bir kale zannediyorduk. Neymiş lan?
Ben bir ufak bir şey göreceğiz gideceğiz sonra seni. Aman abi bir küçük gitmek ya.
Hakan nereye gidiyoruz? Amına uçurumda. Oğlum uçurumda aşağı gidiyoruz herhalde.
Götüme geçti.
Silki biraz hızlı yürü amına koydum.
Gidecek yer yok oğlum.
Hakan yürüyor ya.
Hakan ufacık.
Ah.
Ama nereye soktun bize nasıl ineceğiz biz aşağı?
Amına kadar zambak buldu adam taşın üstünde. Taş zambağı. <sighs> Hakan nereye saktın amına kadar?
Oğlum biz geldiğimiz yolu niye gitmiyoruz ki? Baksana amına koyayım.
<laughs>
Babası da olsun gidiyoruz ama
Sen oradan aşağı bir yuvarlandın. Ben seni Boğazköy'den alırım.
Harbiden bu askeri alırım yani. Zambağa bak lan. Taş zambağı amına koyayım. Piyasa ederi dünyanın parası bu.
Atlasa aşağı aman koyayım.
Harbiden bu taş zambanın ederi var ya. Efsane para. Türkiye'de sadece Kocas bölgesinde yetişiyor. Dünyada.
Yabani zambak amına.
Buraya biz konum alalım. Bir daha geliriz toplarız satarız amına.
Ya şu açıyı alalım da. Açı bu. Dursun da. Heh. Hakan amına kodumun. Buradan oradan aşağı gidiyorsan bana ben Okan değilim hadi.
Oğlum o geçiyor amına koyayım. Ben sana yol açıyorum, sen geçiyorsun.
O aşağısı hiçbir iyi bir yer gibi durmuyor ama neyse.
Hadi hayırlısı amına koyayım.
Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete ama.
Bak nereye giriyoruz? Yolu, götümüzdeki yolu kaybedip amına koyayım.
Oh. Nereye giriyoruz Hakan?
Buradan çıktım, oradan yer var mı ki?
Nerede?
Yan tarafı.
Buradan mı?
Yan tarafı yakın.
Yürü Sif yürü. Sen yürüyene kadar 60 sefer yürürüm ben. Ananı sikeyim burası ne?
Ya ben sana yol açıyorum tabii. Yürü işte.
Şuradan.
Geç. Ya dümdüz gir ya amına sikerim ya. Aşağıdan girme.
Neresi yol sonradan gir. Amına koyayım atlayacağım aşağı artık.
Baba nereye giriyorsun? Amına koydum oraya niye giriyorsun? Gelsene buradan.
Oradan lan.
Acayip meyve yesim geldi ya. Şey neydi muz barı ya.
Vay ya bu.
Amına.
Sifki gözüme çatal batıyordu amına kodumun. Nereye yapıyorsun?
Zaten bok gibi yola soktu bizi. Hala bok gibi yoldan devam ediyor ya.
Yol mu oğlum burası?
Değil.
Belki buraya 100 senedir bize hariç kimse gelmiyor ha.
Ha ne olacak başka?
Toprak insan görmedi amına kodum.
Okan Okan, kalenin duvarlarına bak. Burada da var bak.
Sikeceğim kalenin de şimdi seni de amına koydum ya. Çıkalım şuradan.
Oo.
Şuraya bak. Şöyle gidiyor.
Yolu buldum ben.
Bulur tabi.
Yol buldum.
Kim getirdi seni be?
Amına koydum ters yönden gidiyoruz ya. Amına koydum ben işte.
Gözde gözlüyor iyice.
Adamın ruhu daralıyor oğlum. Bir şey göremiyor ki. Adam ben de sinirliyim şu an.
Heh.
Aman okudum ya.
Oğlum biz uçurumdaymışık ya.
Ha daha yok ama aşağı kadar küçüldükler bizi ya.
Hakan amına kodum buradan daha aşağı inemiyormuşuk ki. Buradan aşağısı artık kayaçlardan aşağı yuvarlanır. Lan oğlum bizi nereden götürüyorsun? Hı. Avaç ölmedim sen daha. Öl oğlum öl öl öl.
Oo. Okan çok çıkmışık lan.
Ah.
Kaç lan konu.
Kusura bakma reis.
Okan çok yüksek lan.
İnşaat sahası aşağıda.
Bana yolu bulur abi ben seni tutarım.
<laughs> İnşaat sahası da burası.
Ha, yürü amına yürü.
Merak edilen yer.
Götüye bacağı kadar sıkı olmuş ya.
Ne olmuş o?
Şişiye bak amına.
Hakan amımızı siktin. Amına kodum. Hala konuşuyorum ya. Sokayım şu arada da kalesi de ya. Efendim?
Ya sıkıntı var ya.
Neden?
Biz yolu kaybettik.
Ben biliyorum bu yolu çıkışını. Yaklaşık 1 kilometre daha sağa yürüyeceğiz ama Hakan yüzünden. Ha. Oğlum uçurumdan gidiyoruz ama şu an ya. Biz hariç hiçbir deli çıkmaz buraya. Partini getirecek aslında buraya. Mehmet var.
Amına koyayım yarım saat çıktı.
Mehmet buradan yürüyemez site.
Aşağı git ya, başımızı bela buldum amına koyayım.
Davut çıkarayım uğraşıyor ondan sonra ama.